Evet, TECHNİC Safe. Bakın bu kasa kapağı bize geldiği zaman şöyle göstereceğim. Şu an kilitli pozisyonda. Eski anahtarı şuradaki gibidir. Bakın. Eski anahtarı budur. Biz onlara yeni iki tane anahtar yaptık. Bize geldiği zaman bu kasa zorlanmış, bir sıkıntı olmuş kasada. Şimdi bakın çeviriyoruz. Şuradan göstereceğim size. Bakın milleri içeri aldık. Tekrar kilitledik. Diğeri de yedek anahtarı. Bu eski anahtarı devre dışı bıraktık. Şifreyi değiştirdik. Bu Technic Safe'in anahtarlı modellerinden bir tanesi. Şurada şöyle göstereceğim. Bu birinci sınıf. İkinci sınıf kasamızda ise, ikinci model kasamızda ise daha doğrusu. Bakın bu kasamız şu an açık. Burada bir TECHNİC Safe bant olması lazım. Tamir esnasında çıkmış o. İşte bakın göstereceğim. Birçok kişi bunu bize soruyor. Bakın şu durumda diyelim arkasında pilleri bitti. Yapacağımız işlem dokuz volt pil. Enerjiyi veriyoruz. Kasamızı açtık. Yapılması gereken işlem budur bu tür kasalarda. Bu kasanın da bakımını yapıp tamirini yaptıktan sonra açacağız. Eğer müşterilerimiz dokuz volt enerjiyi buradan verip açamıyorlarsa bize müracaat etsinler. Biz kasaların hasar vermeden açıyoruz. Tekrar tamiratını yapıyoruz. Tuş takımı, içerideki anakartı, bunların hepsini değiştirebiliyoruz. Bakımını yaptıktan sonra tekrar müşterimize bu kasayı teslim edeceğiz. Aynı şekilde bu kasamızın kapağı da e, tamir edildi. Anahtarı yeniden yapıldı. Müşterimize şimdi tekrar kasamızı, kapağını, montajını yapacağız. TECHNİC Safe kasa. Türkiye'deki e, en kaliteli kasalardan bir tanesi. Her türlü yedek parçası mevcut.